Of, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martaval. Yar bana bir eğlence medet.
Of, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martaval. Aman yar bana bir eğlence medet. Bir yâri vefadarım olsa, geliverse şu perdeye, o söylese ben dinlesem, ben söylesem o dinlese.
Hacivat da benden bir güzel dayak yese.
Bizi seyreden minik yavrularımız da gülseler, eğlenseler.
Tavşanlar efendime söyleyeyim tilkiler de Hacı Cavcav'ın burnunu kemirseler.
Ya Karagöz'üm gel gel aşağı, gel gel.
Gelmem aşağı, gelmem aşağı, tellim aşağı, tellim aşağı. <laughs>
Karagöz'üm bak ne diyeceğim sana, gel aşağı gel.
İyi geliyorum bakalım, hadi hoppala cuppala güm. Geldim, ne var?
Hoş geldin Karagöz'üm, nasılsın, sen burada mıydın?
Hoş bulduk, burnun kapıya kısılsın.
<laughs> Gene öylesin Karagöz'üm ya.
Çat oradayım, çat buradayım, çat kapı arkasındayım. <laughs>
Nasıl yani, anlayamadım. Kapı arkasında ne işin var Karagöz'üm?
Kapıyı bekliyorum.
Ya ne kapıyı tekmelemesi? Olur mu öyle şey? Allah Allah, kapıyı niye tekmeliyorsun?
Allah Allah, kapıyı tekmelemiyorum yahu. Kapıyı niye tekmeleyeyim? Allah Allah, kapıyı tekmelemiyorum. Gene ters tarafından kalkmışsın herhalde. Lafları ters anlayan benim, sen değilsin.
<laughs> Ya Karagöz'üm, bugün seninle bir hususta fikir teatisinde bulunmak üzere bir araya gelmiş idim.
Anlamadım.
Fikir teatisi diyorum.
Allah Allah, bugün benimle peynir teknesinde telve yemek üzere bir araya mı geldin? Bu ne yahu?
Hayır canım, hayır. Büyüklere saygı, küçüklere sevgiyi konuşalım istedim.
İyi de bunu doğrudan düzgün bir şekilde söylesene. Peynir teknesini, telveyi melveyi ne karıştırıyorsun ya? Allah Allah.
Canım işte sohbet edelim diyorum. Sen büyüklerine saygı duyarsın değil mi?
Evet evet, ben büyüklerime kaygı duyarım. Efendime söyleyeyim, büyüklerime kayık duyarım. Efendim büyüklerime falan duyarım. Her şeyi duyarım, her şeyi duyarım.
Kaygı değil, kayık değil, saygı, saygı.
Ha elbette elbette, şaka yapıyorum. Tabii ki büyüklere saygı duyulur. Elbette.
Peki neden? Neden?
Nedeni var mı canım? Onlar bizden çok yaşamışlardır. Tecrübeleri vardır. Bizim bilmediğimiz birçok şeyi bilirler. O yüzden onlardan öğreneceğimiz çok şey olduğu için saygı duymalıyız onlara.
Peki ya küçükler?
Ne olmuş küçüklere?
Küçüklere karşı nasıl davranacağız?
Küçükleri döveceğiz, tekmeleyeceğiz, yumruklayacağız, kafalarına vuracağız. Böyle vurduk mu lambur lumbur, lambur lumbur, lambur lumbur yuvarlanacaklar. <laughs>
Aman Karagöz'üm ne yapıyorsun?
Şaka yapıyorum. <laughs> Hep sen yapacak değilsin ya. Bir de ben şaka yapayım. Tabii ki küçüklerimizi de seveceğiz, seveceğiz.
İyi ama niçin sevmeliyiz?
Çünkü onlar küçüktür. Bizim bildiğimiz birçok şeyi bilmezler. Yaptıkları bazı hareketlerin kendilerine zarar verebileceğini düşünemezler. Onları sevmeliyiz ki onlarla iletişim kurabilelim, onlarla konuşabilelim, değil mi?
Aferin Karagöz'üm. Ancak bu kadar güzel anlatılabilir. Helal olsun sana.
Evet evet. Peki ben sana sorayım o vakit. Sen büyüklere saygı duyar mısın?
Elbette canım.
Hadi oradan edepsiz. Ben senden büyüğüm. Bana hiç saygı duyduğunu görmedim.
Canım sen benim arkadaşımsın.
Ne yani? Arkadaşın olduğum için saygısızlık mı edeceksin?
Yok canım, öyle demek istemedim. Yani <laughs> yani kem, küküm.
Tabii tabii. Kem kümmüşe asıl arkadaşlara saygı duyulur, sevgi duyulur, gösterilir. Tamam mı? Aksi halde nasıl arkadaş olarak kalabilirsin ki? Arkadaşına saygı duymazsan, arkadaşını sevmezsen gerçek arkadaşlığı bulabilir misin?
Değil mi canım? Değil mi ya? Vallahi şaşırtıyorsun beni Karagöz'üm. Ne güzel konuşuyorsun böyle sen ya. Allah Allah! Allah Allah! Helal olsun.
Hadi hadi. Benden aldıklarını bana satma. Sen önce saygının, sevginin ne olduğunu öğren de ondan sonra bana öğret.
Ya haklısın Karagöz'üm. Ben sana şaka yapıyordum. Tabii ki arkadaşlarımıza da saygı göstereceğiz. Büyüklerimize saygı göstereceğiz. Küçüklerimize sevgi göstereceğiz ki bizden sonrakiler de bizi örnek alsınlar.
Anlamadım. Bizden sonrakiler niye bize ördek alıyor ya? Ördeğin ne işi var burada Hacı Cavcav?
Ördek değil canım, örnek, örnek.
<laughs> Ya ben sana şaka yapmadan duramıyorum işte. Şaka yaptım şaka. Neyse benim işim var gücüm var. Burada seninle daha fazla oyalanamam. Benim gitmem lazım. Sallan bullan koca oğlan sallan. Hadi bana eyvallah. Hop babacık babacığım.
Ya Karagöz'üm böyle bir gidişle saygısız bir gidiş. Aa gitti. Vallahi gitti. Neyse. Aman ha çocuklar. Siz siz olun. Karagöz amcanız gibi yapmayın. Bakın böyle bir konuşurken, sohbet ederken birdenbire benim işim var, gücüm var, ben gidiyorum demek de saygısızlıktır. Olur mu öyle şey? Değil mi? Yani veda sözcükleri olmalı. Ben gidiyorum müsaade ederseniz. Efendime söyleyeyim hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun gibi. Yani selamun aleyküm diyerek ayrılabilirsiniz mesela. Onun yanından selamla ayrıldığınız zaman efendime söyleyeyim çok da güzel olur. Değil mi? Duadır çünkü selam aynı zamanda. Değil mi? Hadi bakalım. Siz siz olun, bu konulara çok dikkat edin. Tamam? Tekrar görüşünceye kadar. Hoşça kalın.
Of! Hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martaval. Yar bana bir eğlence medet.